Medikal Park, herkes için sağlık.
Biz Allah'a hamdolsun 15 yıldır, yaklaşık 15 yıldır siyasi mücadelenin içerisindeyiz. Yaşadığımız ülkede, yaşadığımız şehirde demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Demokrasinin gereğini yapıyoruz. Sorumluluğunu bilen bir fert olarak, sorumluluk sahibi bir insan olarak, inanan, değerlerine sahip, medeniyetine sahip, kendi medeniyetinin yeniden inşası için ve zaten kurtuluşunun da bunda olduğunu inanan bir fert olarak sizler gibi mücadele ediyoruz. Biz çok büyük bir davanın, çok büyük bir mücadelenin içerisinde olduğumuzu biliyoruz. Biz vahşi, gözünü kan bürümüş Batı medeniyetinin karşısında İslam medeniyetinin yeniden inşası için tarihimizden, kültürümüzden, değerimizden sudur eden bilgi ve birikimlerimizi kullanarak milli görüş anlayışıyla ve liderine sadakatla mücadele ediyoruz. Biz çizgimizi değiştirmedik. İnandığımız doğrular yine aynı doğrular. Biz davamızda dün neysek bugün de oyuz. Biz dün neye inanıyorduysak bugün de ona inanıyoruz. Zaten dün bu milletin, bu ülkenin, bu insanlığın kurtuluşu ve saadeti için ne gerekiyorduysa bugün de o gerekiyor. Vahşi Batı medeniyetinin, ırkçı Siyonizmin zulmü altında inim inim inleyen insanlığın kurtuluşunun başka çaresi yok ki. Başka çaresi yok ki biz değişelim. Biz güneşin doğuşuna sabredemeyip yarasalarla dostluk kuramayız. Biz inanıyoruz ki güneş doğacaktır. Ve bu inşallah çok yakındır. Biz önümüzde bir yerel seçim var. Bu çerçevede inşallah üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek zorundayız. Biz yanlışı söylüyoruz, hatayı söylüyoruz, eksikliği söylüyoruz ve bu yanlışın neden kaynaklandığını da söylüyoruz. Hataların sebeplerini, nereden sudur ettiğini Yıllarca anlatıyoruz. Seçim dönemlerinde de bu gördüğümüz hata ve yanlışlıkları, insanımızın içerisinde bulunduğu durumu, insanımızın içinde bulunduğu sıkıntıyı ortadan kaldırmayı hedefleyerek çözümlerimizi iş başına getirmek için, iş başına gelip yanlışlıkları elimizden düzeltmek için mücadele edeceğiz ve ediyoruz inşallah. Bunun için Milli Görüş Teşkilatları olarak tüm Türkiye'de gecemizi gündüzümüze katarak, yürüyerek değil koşarak insanımıza milli görüşü anlatacağız. İnsanımıza layık olduğu hizmeti nasıl elde edeceklerini, içinde bulundukları başlarına gelen sıkıntıları nasıl ortadan kaldıracağımızı anlatacağız. Çünkü biz bunu sadece sözle söylemiyoruz, daha önce yaptık. Bizim söylediklerimizin hepsinin ispatı var, delili var ve uygulaması var. Şimdi genel yaklaşımlarla birkaç konuya değinmek istiyorum ben. İnşallah önümüzdeki günlerde bunların tamamını çok detaylı bir şekilde ve uzun uzadıya konuşma fırsatı bulacağız, değerlendirme fırsatı bulacağız. Bizim öncelikle temel ilkelerimiz vardır. Olaya yaklaşırken, topluma yaklaşırken temel ilkelerimiz var. Biz en başta, en temel olarak menfaati değil, hizmet anlayışını hakim kılmak istiyoruz. Biz iş başına gelirsek menfaati değil hizmet anlayışını hakim kılacağız. Çünkü biz ben değil biz olma şuurundayız. Benim menfaatim toplumun menfaatinin önünde olamaz. Bir milli görüşçü, milli görüş anlayışı çerçevesinde kendi menfaatini toplumun menfaatinin önünde tutamaz. Başkası için yaşayabilmek, başkasının derdiyle dertlenebilmek, başkasının sıkıntılarını yüreğinde hissedebilmek, bu ancak milli görüş anlayışıyla olur. Çünkü milli görüş anlayışı dünyayı sadece bu dünyadan ibaret saymaz. Ölüm var, hesap var. Bu dünyada birilerinin saltanatı sürebilir. Dünyada işlerini yoluna koyabilirler. Kısacık menfaatlerini, kısacık dünya menfaatlerini temin edebilirler.
Ama bir gün bunun hesabı da var. O kendi menfaatlerini, diğerlerinin hak ve hukukunu göz ardı ederek, toplumda yaşayan diğer insanların menfaat çıkarlarını, haklarını göz ardı ederek, kamunun malını hunharca harcayan, katleden, kendi menfaatlerine kullanan insanlar bilsinler ki bunun hesabını elbet bir gün verecekler. Bu dünyada da verecekler, o bir dünyada da verecekler. Biz bir defa işi ehline veririz. Hizmet anlayışımızın temelinde işi ehline vermek vardır. Yandaş kayırmak yoktur.